Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Critical Ops mu? Yok, krit kriti kriti ne? Ha, Critical İsmi boş ver. Yok, Critical Ops. Boş ver dedik ya, tamam. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hmm, ne yapacağım? Unuttum. Hmm. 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 Unuttum lan ne yapacağım. Boşver. Bugün Critical Ops oynuyoruz. Aa, söyledim lan. Hızlı söyleyince oluyor demek. Dur, adı yazıyor. Critical Ops. Critical Ops. Kritik O P S ne demek anlamadım. Giriş yapıyoruz. Ben çok ünlüyümdür. Oha, yirmi bir görev tamamlamak üzereyim. Şuradaki yirmi beş oyuncu öldür diyor. yirmi beş şey ingot kazanacağız herhalde. Benim en sevdiğim yer burası. Dur şöyle yapalım. Şehir meydanı ölüm oyunu, çünkü ölüm oyununda e, yarım saat beklemeniz gerekmiyor. Sadece beş saniyeniz oluyor ve para para sınırı hiç olmuyor. Ama bomba da olmuyor. Bomba olmaması kötü. İmhada e, teröristlerden bir tanesi e, bombayı A veya B bölgesine yerleştiriyor. Oradan hmm, yani anti teröristler o bombayı imha etmeye çalışıyor. E, ama anti teröristlerde ve normal teröristlerde şey oluyor. Yani el bombası da, flash bombası, smoke falan hepsi oluyor. Smoke ne lan? Smoke me every day. Ana. Ya teröristler çok oldu ya. Anti terörist olmak zorundayım. Ha tamam. Bak dediğim gibi para sınırı olmuyor. Ama bombalar da olmuyor dediğim gibi. Çok kötü. Ben tam bir proyum. Zıplıyorum. Uçuyorum. Ah, bir dakika. Nasıldı o? Heh. Koşuyorum. Zıplıyorum. Annen arkamda. Dur bir dakika. O kelimeyi hatırlamaya çalışıyorum. Ee, zıplıyorum. Dur koşuyorum. Zıplıyorum. Uçamıyorum. Süpürge reklamında. Çikolatalı. Çikolata. Dur. Arkadaşlar bir de size bir duyuru yapacağım. Hatta iki duyuru yapacağım. Bir tanesi benim tiyatro kanalım da gelebilir. Adını açıklamalar kısmına koyacağım.
Ve e, artık soru cevap yapmak istiyorum ben de. Counter terrorist win. Biz kazandık. Come on. Daha hiç kimseyi öldüremedim. De yeniden doğmayı... Aa, dur. Bekle. Silah almam lazım. Pompalı alacağım. Pompalı tekte öldürüyor. Bu da benim ilgi alanıma giriyor. Allah belanı, yanlış eve gitti. Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Buradaki bu yani bu seçmemin nedeni çok kasıyor lan. E, çok kasması değil. Şey hmm, burada ev var. Ya bir de gıcık teröristler var. Ama gıcık teröristler her tarafta var. İşte e, evde hem dışarıdaki yerleri gözleyip vurabiliyorsun. Hem de eve gelen bir terörist veya antiterörist olursa onları vurabiliyorsun. Hangi takım olduğuna bağlı tabii ki. Ya hiç terörist. Şehitlerimizin durumunu anlıyorum. Az olsa da. Şimdi zıtlarına koyacağım. Burada hep beni öldürüyorlar. Pro olmayabilirim. Gitti. Birisi oyundan çıksa çok güzel olacak. Direkt teröristlere gireceğim. La oğlum adamın asabını bozmayın lan. Bozmayın lan adamın asabını. Allah Allah. Bozmasınıza. Come on. Olmuyor mu? Olmuyor ya. Sok mantığınızı sokayım değil mi? Orada anti bir terörist var. Gördüm. Dırı dırı. Orada orada kafasına çatacağım. Vurdum. Anan olmadı. Ama ben de vurdum. Benim de hakkım. Patrick, Patrick. Patrick, Patrick. Ananın. Oğlum, ooo. M dokuz bayonetle yapıştı. Şuradan. <coughs> M dokuz bayonetle çok güzel kafasına sapladı bıçağı. <laughs> Don etti böyle. Donk sesi gelmedi. Hayır beni sikme beni sikme beni Allah belanı.
P doksanla deneyelim bakalım. Ya ben video çekmeden çok güzel oynuyordum. Niye böyle oluyor anlamıyorum ki. Hep birisi katılıyor ya. Hep birisi katılıyor. Ben anti teröriste geçmek istemiyorum. Ben teröristlerde olmak istiyorum. Neden teröristleri sevdiğim değil. Çünkü teröristlerde en sevdiğim silah var. Ve o silahla ben acayip proyum. Bu aslında C S G O'ya benziyor. Clash Royale oynamamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah belanı, ne oluyor lan? Burada bekleyip pusu da kurabiliyoruz. Dedi, burası ev dediğim yer işte. Hadi. Come on, gelsene. Come on. Bir dakika lan. Teröristlere geçebiliyorum herhalde. Geçiyorum. Geçeceğim. Geçemiyorum. Niye geçemiyorum ama ya? Niye geçemiyorum? Öldürün beni terörist kardeşler. Peki, peki. Dur lan. Biz anti teröristiz. Anti teröristlerden nefret ediyorum. Çünkü orada en sevdiğim silah yok. Lanet olsun bu hayat. Zıplıyorum. Zıplıyorum. Uçamıyorum. Niye uçamıyorum? Niye hiç burada terörist gelmiyor? Hadi gelin. Gülün oğlum. Dur. Hangi takıma katıldı o? Tabii ki de anti teröriste katılmamış. Allah belanı. Vuruyorum. Vuruyorum. Ben de vurdum. Bozuk. Kazanamadığım için demiyorum çünkü gerçekten bozuk. En iyisi ben şehitler ölmez, vatanlar bölünmez serverına gireceğim. Böyle yapıyorum. Puf puf. Soru cevap yapmak istiyorum. Onun için hashtag soru cevap yazıp tekrar hashtag sonra da ee, slash da olabilir. Ee, sonra ne olacak? Dur unuttum. Müze yok mu lan? Hiç müze olmuyor. Ha, müze var. Müze var. Bir de size müzeyi göstereyim. Müze de çok güzel bir yer. Böyle bir yer de daha fazla var da işte bu sadece karesini göstermiş. Aa, bir dakika ya. Tamam. Mesela üç kareyi neden gösterdiğimi merak ettim. Acaba başka şey olabilir mi?
Saçım şekil. Önümden. Şekil. Hop, başlıyoruz. Sesi fullleyek mi? Hop, tamam tamam. Teröristlere gireceğim. Teröristlere gireceğim. Ben de teröristlere girdim, biliyor musun? Aa, teröristlere giremiyorum. Teke tek kapışacağız çünkü. Şey olmuyor. Hadi gidiyoruz. La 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 la. La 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 la. Na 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 na. Na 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 na. La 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 la. La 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 la. Habire. Buradan korkuyorum. Burayı özlemişim lan. Ben ilk Critical Ops'a başladığım gün ee, bu server'a şey yapmış yani. Efendim. Evet arkadaşlar, döndüm. Çünkü halama sigara almak zorunda kaldım. Ay. Koşa koşa gittim. Şimdi server'a tekrar giriş yapacağım. Ama başka server'a. Ah. Çok yoruldum lan. Um, tam da bana göre. Dediğim gibi hem tiyatro kanalım olacak hem de artık bana soru cevap yapabilirsiniz. Hey. Ya da neyse arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğenseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bay bay.